Para kazanmak artık zor değil. Neden mi? Dijital dünya bu kadar gelişmişken, pazar ve iş kolları değişirken artık herkesin başarılı olması için kapılar açık. Kendi store'unu açabilirsin. Shopify, Instagram, TikTok veya Amazon'u kullanabilirsin. Başka neler yapabilirsin? Gerçekten iyi olduğun konu hakkında kurslar satabilirsin. Skillshare, LinkedIn Learning, Kajabi and Thinkific gibi web sitelerine başvurabilirsin. Yapabileceğin konular hakkında dil öğreniyorum olabilir, Türkçe öğreniyorumu kullanabilirsin. Dijital market üzerinde kurslar verebilirsin. Grafik design öğreniyorum üzerinde kurslar verebilirsin. Sosyal medya menajerliği yapabilirsin. Yerel olarak çalışabilirsin ve uluslararası olarak çalışırsın. Yerel olarak çalışmak istiyorsan hastanelere, okullara, seyahat şirketlerine veya iş yeri sahiplerine başvurabilirsin. Uluslararası çalışmak istiyorsan Freelancer, Upwork, Fiverr, Indeed, LinkedIn gibi platformlardan iş bulabilirsin. YouTube açabilirsin. Eğitim, seyahat, tarih, yemek kanalı ya da yaşam önerileri üzerinde içerikler oluşturabilirsin. Büyümek için podcast, işbirlikleri, challenge'lar ya da trendler hakkında yorumlar yapabilirsin. Çeşitli yollardan kanalını büyütebilirsin. Veya başka bir yol olarak fotoğraflarını ve videolarını paraya çevirebilirsin. Çünkü market değişiyor, dijital dünya gelişiyor. İş sahiplerinin hizmetlerinin ve ürünlerinin tanıtılmaya ve dünyaya duyurulmaya ihtiyacı var. Ve bu yüzden Canva'yı, Adobe'yi kullandığımız zaman video arıyoruz, fotoğraf arıyoruz ya da icon arıyoruz ya da grafik design arıyoruz ya da team arıyoruz. Şimdi hayal gücünü kullanmanın tam zamanı. Sevdiğin şeyleri yapmaya devam edersen ve bunu paraya nasıl dönüştürmesini bilirsen her halükarda başarılı olursun. Nerelerde satış yapabilirsin? iStock, Canva, Adobe, Dreamstime, Design platformlarında satışını gerçekleştirebilirsin. Daha çok fazla var. İsterseniz bunları da sizlerle paylaşabilirim. Evet, işte bu kadar. Daha fazla içerik, ipucu ve bilgilendirme için lütfen hesabımı desteklemeyi ve takip etmeyi unutmayın.